Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Koca Kafalar ile Baba Haber Bülteni'nde bölüm 4'e geldik. Şimdi izliyoruz efendim.
8 Ekim 2009 Perşembe. Baba Haber Bülteni başlıyor.
İzliyoruz. Başlıyor. Başladı.
Sayın seyirciler, Kurtlar Vadisi Pusu dizisinin bilgisayar oyunu internette oynanma rekorları kırıyor.
Ben susuyorum arkadaşlar. Burada konuşmak için açtım. Kanalıma abone olup bakın birisi YouTube'a oyuna basacaksınız.
Bunu fırsat bilen bazı oyun üreticileri de hemen popüler dizilerin oyunlarını yapmaya başladı.
Abone olup videolarıma like atıp videolarıma yorum yapıp ve bildirimleri açıp açabilirsiniz.
Arkadaşımız Beşir de şu anda Aşk-ı Memnu dizisinin oyununu yapan Recep Bey'le beraber. Evet Beşir, sendeyiz.
Recep Bey, oyunu bize biraz tanıtır mısınız?
Şimdi ben susuyorum.
Tabii hemen anlatayım.
Siz iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Şimdi biz Behlül karakteriyiz, tamam mı?
Heh.
Oyunun amacı belli. Bihter'i Adnan Bey'e yakalanmadan tenha bir köşede sıkıştırmak.
<laughs> Anladım.
<laughs> Anladın mı?
<laughs> Ama Adnan Bey'e yakalanırsak game over oluyor değil mi?
<laughs> Tabii 0 puan o zaman.
<laughs> Hay Allah.
O zaman puan 0. <laughs> Şimdi bak, Bihter'i görüyorsun değil mi?
Evet, başladık oyuna.
Bihter ileride. Hemen buradan yukarı doğru gidelim. Bak şimdi birazdan yakalayacağız.
Eyvah, önümüze Matmazel çıktı.
Yok yok, o da gider ya. Arada gider o da.
Arada Matmazel de gider diyorsun.
<laughs> Bu köşkte herkes gidiyor.
<laughs> Bonus o, bonus.
<laughs> Bonus bonus.
<laughs> He, tamam, ilerleyelim.
İlerleyelim. Bak şimdi burada böyle bu tarafa geçelim.
Tamam, yaklaştık Bihter'e.
Yaklaştık. Hop, Adnan Bey çıktı.
Yaklaştık. Anam, Adnan Bey kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Çaptırma.
Bu tarafa kaç. Bu tarafa kaç. Köşkün odasına gir. Girdik. <laughs>
<laughs> Yukarıda da Adnan zorluyor ha Bihter'i, görüyor musun?
Ya o hep zorluyor da bir şey olduğu yok. O yüzden tırmalayıp duruyor.
<laughs>
<laughs>
Ulan Adnan ya.
Firdevs Hanım çıktı. Firdevs Hanım çıktı.
Firdevs Hanım. İyi, o da arada gider.
Yok canım, o kadar da değil ya.
Değil mi?
<laughs> Artık abartma.
<laughs> O eksi puan.
O eksi var artık canım ya. Oyun.
Devam edelim.
Evet.
Bak, Bihter yukarıda.
Hadi hemen bu sefer bitirelim işi, tamam mı?
Sakin sakin, hızlı hızlı.
Tenha tenha, hızlı hızlı. Lan.
Lan bu ne?
Bu ne lan? Tolga sen nereden çıktın? <laughs>
Lan <laughs> bu dizileri karıştırmış ya.
Ya oğlum, senin dizide kadın bırakmadı, bizim diziye mi ekşidi şimdi ya?
<laughs>
<laughs> Ne alam ya bu ya.
Çapkın seni çapkın. <laughs> Anam, Ali Rıza amca da geldi.
Ali Rıza ya.
Oho, herkes birbirine, bu ne biçim <laughs> Bu oyun nereye gidiyor Recep Bey?
Bu ne biçim iş bu? <laughs> Oğlum kimin kime gittiği belli değil. <laughs> Çıkalım çıkalım.
Bizi de vallahi götürmesinler, çıkalım.
<laughs> Çıkalım. <laughs> Yok lan, bizi de artık <laughs> ayıp ya. Sayın seyirciler, Türkiye tarihindeki en büyük silah alımını gerçekleştiriyor. Dünya ekonomik krize çare ararken Türkiye ABD'den 8 milyar dolarlık füze sistemleri satın alıyor. Şimdi haberin detayları için muhabirimiz Beşir'e bağlanıyoruz.
Evet Anchor, konuyu her zamanki gibi bir vatandaşımıza sorduk. Yanımızda bir çiftçi kardeşimiz var. Sayın çiftçi, bu ABD'den alınan füzeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kardeşim, bence hiç gerek yok. Biz zaten dünyada silah üretimi konusunda kendi kendine yeten nadir ülkelerden biriyiz.
Nasıl yani? Biraz açıklar mısınız?
Şöyle güzel kardeşim, zaten ülken topraklarında kazmayı vurduğun yerden silah çıkıyor. Bak, Kuzey ve batı bölgelerimiz bomba ve lav silahlarının yetişmesinde çok elverişli. Güney bölgelerimizde ise iklim koşulları sebebiyle kısa namlulu silahlar yetişiyor. Eminim biraz daha derinlere inilince bak orada füzeler de bulunacaktır. Ne bileyim dipten patriotlar filan çıkacaktır. Ama bunu şimdi yapmayalım ya. Kriz zamanı 8 milyarları ne bileyim füzelere filan vereceğimize hepsiyle sakız alalım, sakız verelim. Ne bileyim ekonomiye filan can verelim ya.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz aslında.
He.
Peki bu yere attıklarınız ne çekirdeği?
Bak bu mermi çekirdeği. Biraz ekelim ki ne bileyim buradan bakarsın tank çıkar, tüfek çıkar, yeşerebilir yani bunlar.
<laughs> O zaman ben size ne diyeyim? <laughs> Allah bereket versin çiftçi usta. <laughs> Evet Anchor, sendeyiz.
Sevgili izleyenler, Beşiktaş'ın hem ligde hem de Avrupa'da aldığı kötü sonuçlara tepkiler sürüyor. Takımın bu sezonki gidişatı taraftarları çileden çıkarttı. İşte o taraftarlardan biri.
Tamamıyla iyileşmiş.
Oh oh, çok sevindim. Peki Zeki Bey'i ne zaman taburcu edebiliriz doktor civanım?
Şimdi söylerim, taburcu ederler.
Heh.
Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor. Yahu Zeki sen baygınken ne oldu biliyor musun? Beşiktaş Galatasaray'dan 3 yedi. Ondan sonra Cuma Manchester ve Moskova'ya da yenildi. Rüştü yine hatalı goller yedi. Mustafa Denizli hala umudunu yitirmedi. Demirören hala istifa etmedi. Çarşı Zeki Müren'e karşıyız dedi. Ha, takıldı. <laughs> Ya şaka yaptım Zeki, şaka yaptım. Çarşı hiç senin gibi bir değere karşı gelir mi?
Sayın seyirciler, bu kadar habere doyduktan sonra sıra daha hafif şeyler almaya geldi. Şimdi buyurun Birant'la ana haber bültenine. İyi akşamlar.
Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarıma like atıp oyuna bas bildirimlerini açıp yeni videoları bekleyebilirsiniz. Bye bye. Bye. Bye bye.